Kanalıma ve mutfağıma hepiniz yeniden hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere hepimizin bildiği, sıkça severek yaptığımız mercimek çorbası tarifim var. Ben bugün sebzeli mercimek çorbası yapmak istiyorum. Şimdi gelin malzemelere birlikte geçelim. Burada iki su bardağı mercimek var. bir orta boy patates, bir orta boy soğan, bir kırmızı biber ve havuç. İlk önce mercimeği tencereye alıp güzelce yıkıyorum. Mercimeği bol suda, süzgeçte değil, böyle bir tencerede veya derin bir kapta ben dört kez yıkadım. Tamamen rengi berraklaştı. Bulanık suyu gitti. Üzerine köpüklerini attım. Şimdi de sebzelerini doğrayacağım. Gelişi güzel doğruyorum. Boyutu çok önemli değil. Zaten en son blenderdan geçireceğimiz için tüm sebzeler eriyecek içerisinde. Doğradığım sebzeleri mercimeğin içine ekliyorum. Çorba için tam ölçü verebilmek adına hepimizin evlerinde bulunan bu şekilde krem şanti karıştırma kabımız var. dokuz yüz milim alıyor. Buraya kaynar su ekledim. Mercimeğin üzerine ekliyorum. Az önceki kabı bu sefer yarım doldurdum. Bunu da ekleyeceğim. Toplamda bir buçuk litre su eklemiş oldum. Çorbayı kaynaması için ocağa alıyorum. Çorbanın üzerine gelen bu köpükleri alıyorum. Bunun amacı ise çorbanın renginin daha parlak olması. İçinde kaldığı zaman o parlaklığını yitiriyor. Yarım litre daha su ekleyeceğim. Çorbanın suyu çok iyi olmuş. Ayrıca mercimek ve sebzeler de gayet yumuşadı. Bir yemek kaşığı kadar tuz ekliyorum. Ve blenderla çekiyorum.
Blenderla çektikten sonra çorbanın altını kapatmadım. Hala kısık bir seviyede kaynamakta. bir iki dakika daha kaynasın, altını kapatacağım. Gördüğünüz gibi kıvamı çok güzel oldu. Çorbanın sosu için tavaya bir yemek kaşığı dolusu tereyağı, üç yemek kaşığı da zeytinyağı ekledim. Kaynayan yağın içerisine bir çay kaşığı dolusu pul biber, bir buçuk çay kaşığı kadar da nane ekliyorum. Bir yemeğimizin daha sonuna geldik arkadaşlar. Umarım sizler de beğenirsiniz ve denersiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.